Ey Uğur Kutay adındaki tescilli kafir, bir daha söylüyoruz. Sen ey tescilli kafir, zerre kadar haysiyetin varsa Konstantiniyye'yi İstanbul yapan cettimiz Sultan Fatih'in fethettiği şehrimizden defol. Allah Bismillahirrahmanirrahim. Şu hakikat herkese malumdur ki Anadolu'nun da Rumeli'nin de varlık sebebi Allah Resulüdür aleyhissalatu vesselam. Bu millet evladına fart muhabbetinden dolayı ya o muazzez peygamberin adını ya da onun sevdiği isimlerden birini verir. Çocuğunu ilk mektepten önce onun getirdiği kitabı öğrenmesi için camiye gönderir ahlak yapısını onun getirdiği esaslara göre inşa eder. Neyin helal, neyin de haram olduğunu onun duyurduğu, bildirdiği hakikatlere göre belirler. Selçuklu, Osmanlı gibi cihan devletlerini onun ufkunda kurdu. Bin yıl onun izinde yürüdü. Hasılı her nefiste o ki o yüzden varız dedi. Geçtiğimiz hafta Yıldız Teknik Üniversitesi'nde ders veren, Boğaziz milletin maaşıyla beslenen Uğur Kuta isimli tescilli İslam düşmanı, hepimizin uğrunda can feda etmeyi şeref attettiği Efendimiz, Peygamberimiz, Ebedi Önderimiz, Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'a karşı kullandığı en hayasız iftiralarından dolayı bugün burada kıyamdayız. Bir, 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 bir. Resulullah. Hadisenin vuku ve idarenin haberdar edilmesi üzerinden bir haftalık bir süre geçmesine rağmen milletimizin varlık sebebi, Fahri Kainat Efendimiz'e Aleyhissalatu vesselam ağır hakaretler savuran Uğur Kutay ihraç edilmediği gerekli cezai süreç yürütülmediği için sağımıza solumuza bakmadan alemlerin efendisini savunmak adına meydanlardayız ve hak ettiği cezayı alana kadar meydanları terk etmeyeceğiz. Allah

Uğur Kutay'ın görevde tutulması başta bizleri var eden Rabbimize sonra alemlere rahmet olarak gönderdiği Efendimiz'e aleyhissalatu vesselam ve nihayet bu toprakları bize vatan eden ve Efendimiz'e nispeten Mehmetçik ismiyle remz olunup kanlarını akıtan ecdadımıza ihanet küfre ve İslam düşmanlarına ödül olacaktır. Bayrağımızın hilali Rabbimiz, yıldızı Efendimiz'dir. Allah. Biz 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 Fatihlerin nesiyiz biz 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 Fatihlerin nesiyiz ne din, ne vatan, ne bayrak tanıyan, ağzından kin ve nefret fışkıran bu şahıs hakkında derhal gereken yapılmalıdır. Bizler üniversitelerimizde Uğur Kutay ve benzerlerinin ders vermesini asla kabul etmiyor, etmeyeceğiz. İlgili tüm kurumlardan kullandığı ifadelerin hesabını sormasını acilen bekliyoruz. Efendimizin Aleyhissalatu Vesselam namusunu muhafaza eden ümmeti bugün buradadır. Yaşadığımız müddetçe bedenimizle, öldükten sonra da onu ruhumuzla müdafaa etmeye devam edeceğiz. Ey Uğur Kutay adındaki tescilli kafir bir daha söylüyoruz sen ey tescilli kafir zerre kadar haysiyetin varsa Peygamberimizin Aleyhissalatu vesselam övdüğü kumandan olabilmek için kuşatma sırasında aylarca İstanbul etrafında toprak üzerinde yatan ve nihayet 29 Mayıs 1453'te Konstantiniyye'yi İstanbul yapan cettimiz Sultan Fatih'in fethettiği şehrimizden defol. Evet. Allah lekler. Dik Biz biz biz. Vatileriz biz. Biz biz batilerindesiyiz. biz. Katillerin nefisiz. Allah Teala bu açıklamamıza katılan, bizleri izleyen bütün kardeşlerimizden razı olsun. Bu mübarek günün yüzü suyu hürmetine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la mahşer gününde Allah Teala'nın cemaliyle müşerref olabilmeyi bizlere Allah Teala ihsan eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.